Avrupa Birliği Türkiye arasında gerçekleşen sığınmacı zirvesinden, sığınmacı pazarlığından Başbakan Ahmet Davutoğlu Kayserili pazarlığı yaptık diye anlattı. Gerçekleşen görüşmeyi biliyorsunuz. Hakikaten de öyle. Baktığımız zaman Avrupa hazır mı bilmiyorum ama Türkiye vizesiz Avrupa'ya çoktan hazır, öyle görünüyor.
Başbakan Avrupa ile vize muafiyeti Haziran ayında başlayacak dedi. Hazırlıklar hızlandı. Konunun en önemli muhataplarından biri tur şirketleri. Vizesiz Avrupa için hafta sonu turları planlanıyor. Ücretleri öncekine göre bir hayli düşük.
Bir fiyatı var bunun. Yaklaşık 100-120 euro gibi bir para ödüyorsunuz. Bizim hafta sonu turlarımızı yaklaşık 299-300 eurolar gibi fiyatlara sattığımızı düşünürsek bir defa fiyatlar %30 aşağı inmiş olacak.
Artık Avrupa seçeneği de tatiller arasında yer alacak.
Hafta sonu işte düşündünüz bu hafta sonu ne yapalım diye Abant'a mı gidelim yoksa Roma'ya mı gidelim diyebileceksiniz. Bunlar üzerinde şu anda biz de esasında yavaş yavaş çalışmaya başladık. Biz de bunları Haziran'da yetiştirmeye çalışıyoruz.
Peki vize kalkarsa kısa bir Avrupa seyahatinin fiyatı ne olacak?
Yani 250-350 eurolar, 400 eurolar gibi fiyatlara Avrupa'ya gidebiliyorsunuz Schengen ülkelerine. Yani bir 3 günlük, 3 gecelik paketler bunlar. Bunun içine de her şey dahil.
İşte İstanbul Harbiye'de bulunan vize merkezi. Avrupa'ya gitmek isteyen herkes vize işlemlerini burada gerçekleştiriyor. Açıklamanın ardından yüzler gülüyor.
İşim gereği de yaklaşık yılın 6 ayı dışarıda geçiyor. Vize kalktığı noktada herhangi bir problem yaşadığımızda ya da ulaşılması gereken noktada vize tarihi geldi mi gelmedi beklemeksizin normal nasıl Ankara, işte İzmir'e gider gibi biletimizi alıp gidip işlerimizi halledip dönebiliriz.
Ama birçok aracı kurumların konsolosluklardan kalabalığı önlemesi, işte buradaki dediğimiz gibi, biraz önce burada beklediğimiz gibi. Başkanımız şunu söylemeye istiyorum ben, kendi ağzımdan istiyorum. Türk halkı için güzel şeyler yapmasını istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Yurt dışını iş adamları kadar kullanan nakliyeciler, onlar da Haziran ayını iple çekiyor.
Tabii ki ihracatımız da artmış olacak. Bütün uluslararası nakliyecilerin de sorunu kalkmış olacak. Çünkü uluslararası nakliyecilerin en büyük sorunu vize.